Kışla köyü mevkii.
Ee, sanırım boş bir köy.
Evet.
Ee, kaç yıldır boş burası?
Hemen hemen dokuz on yıl.
Niye yaşayan kimse yok abla burada?
Onu hiç bilmiyorum abi ben.
Peki bu köy hakkında bir söylenti var. Cinli köy diyorlar. Doğru mu?
Öyle bir şey yok abicim ya. Hep yalanlar. Korkutuyorlar insanları. Evet evet ben beş yıldır buradayım.
Köy.
Bir sıkıntı yok. Yaklaşık on on beş tane harane ev var.
Harabe.
Sivas'ın Şarkışla ilçesindenim. Ee, Şarkışla'nın beş köyü dedikleri Kışla köyündeyiz. Yaklaşık yirmi hane ve yirmi hane bundan yıllar önce terk etti köyü. Şu an tamamen boş kaldığı için harabe bir şekilde yok oluyor. Ee, yıllardır e, bu söylenti devam ediyor ama gerçekte öyle bir şey yok. Bu yol e, Pınarbaşı e, tarafına bağlanıyor. Şarkışla Pınarbaşı tarafına bağlanıyor. Gaziantep, Maraş, Hatay yolu üzerinde. Zamanında da zaten gördük, e, en kısa yol olduğu için. E, tamamen boş kaldığı için de e, kimse gelip gitmiyor. Sadece bir mezarlık var, başka bir şey yok. Tamamen kaderine terk edilmiş.